<coughs> Wow. Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? O kadardır video atmıyorum ki artık kendimden nefret etmeye başladım. Aralık oldu. Hala video at. Neden? Çünkü şu lanet olası Koala'yı daha güzel yapmaya çalışıyorum. Koala'yı üç yüz altmış piksel en sonki videomda. Uf, bekle. Tamam, hazırım. Bugün sizinle birlikte Gorilla Tag'e gelen Christmas update'ine geri bakacağız. Yılbaşı update. Yani o kadar. Yapacağımız tek şey bu. Yeni kozmetikler falan, onlara bakacağız. Bunu yapacağız, şunu yapacağız, bunu da yapacağız. Neyse, şimdi ilk önce City'ye gidelim. Evet, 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 <laughs> evet, evet. City'ye gidelim. Bakalım etrafa. Bakalım nasıl bir yer, nasıl güzel bir yer olmuş bilmiyorum. En son J-Man Curly'ye ait bir tane update getirmişlerdi. Onu yapmadım. J-Man Curly'ye aitti çünkü. Yani bir tanecik bundle getirmişler. Şu bir tane yellow tape'i var ya adamın. O onu getirmişler falan. Ona bundle eklemişler. Saçını eklemişler. Üstüne eklemişler. Telefonunu eklemişler. Şöyle adam burasına bir telefon koyuyor. Bantlı, bant, bantlıyor böyle. Ondan sonra da oluyor öyle bir şeyler. Of, çok yaptım. Oh, oh, öleceğim öleceğim. Çok yaptım. Şimdi gidelim ve bakalım, tamam mı? Bakmazsak olmaz. Evet. Aa, şimdi City'ye geldik ama tam olarak bakmadan önce kendimi bir lobiye atmam gerekiyor. Tamam arkadaşlar, ben bu kodu seçtim. Bence çok güzel bir kod bu arada. Daha güzel bir kod görmemiştim hayatımda ve görmeyeceğim de. O kadar yani, o kadar güzel yani. Tamam, şimdi gidebiliriz işte. Oo, bakın, bakın, bak, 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 bak. Gördünüz mü? Hı, ben ne dedim? Ne dedim ben? Aa, bunlar ne? Aa, ıı. Bakalım gazete ha? Damn, bu ne böyle? Ee, bu korkunç bir şeye benziyor. Bu ne? Lore, lore, bu oyuna lore gelmiş. Ola- olamaz, bu oyuna lore gelmiş. Oo, bu ne böyle? Aa, ben bunu kayabiliyorum sandım. Kayamıyormuş. Uy, kayıyoruz, kayıyoruz. Aa, kayabiliyormuşuz. Woohoo! Evet, şöyle bir bakalım. Oh! Bekle, bir dakika. Evet, şöyle bir kozmetiklere bakalım. Bu var, bu var, şu var, bunlar var, şunlar var, bunlar var, bunlar da var. Bu ne?
What the hell?
Bu ne? Bu ne?
What the hell?
Aha. Bunu alalım. Tamamdır, aldık. Bütün kozmetikler tam olarak burada duruyor ama ilk önce perklere bakmak istiyorum orada. Evet, ilk önce bu perke bakalım. Aa, nutcracker dedikleri şey var böyle, ağzını açıyor, ondan sonra içine şey koyuyorsun. Neydi onun ismi? Aa, aa. Nasıl bir şey böyle ya? Elimde bir şey var mı? Yok. Böyle bir şey. Aa, bunları alıp... Aha bak, bunlar işte. Bak, bunları alıyorlarmış. Ağızlarına koyuyorlarmış. Kırıyor. Kırdı mı o? Koyuyorlarmış, ağızlarına koyuyormuşsun, sonra kapatışına bakalım. Gördüğünüz gibi bu var. Oo. Iıı. Iıı. Evet, bu var.
Ne yapıyor bu? Yere mi koyuyoruz? Ne yapıyoruz? Bu ne?
Oo, görüyor musunuz bunu? Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Wow. Ne? Girelim. Ee, şurası çıktı. Ee, düzeldi bu. Burası çıktı. Evet, ben çok şanslıyım. Şimdi böyle bir şeyimiz var. Ha, yakabiliyorsun. Çalışmıyor. Aman. Evet, bu var. Ve bu. Aa, wow. Evet, şuna bakın. Dostum bunu güzel yapmışlar. Ay anam, ay kafam yanıyor. Oo, bu ne? Wow. Abone ol, abone ol. Bir dakika. Wow. Rainbow. Bana dün bundan aldılar.
Um, merhaba. Voiceover Leety over here dostum. Um, bu adam şu anda ölüyor. Başka bir odaya geçiyor. Bye bye.
Hı. Bana dün bundan aldılar ama ben kırdım. Bu neymiş? Oo, bu ne? Nar mı bu? Ah, nar bu galiba. Aa, harbiden nar. Bakın. Hiç sevmem. Ama galiba oyundaki halimi seviyor da bu ne? Bu ne? Wow. Abone ol olurlarsa ne yaparsın? Ha. Peki abone olmazlarsa ne yaparsın? Wow. Kozmetiklere bak. Şimdi arkadaşlar kozmetiklere baktık. Kozmetiklere baktığımıza göre Force'a gidelim. Force'a gidelim. Force, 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 Force. Wow, Allah'ım, let's go, artık güzel bir şekilde branching yapabileceğim. İzleyin. Niye burada böyle bir şey var? Wow, oradan birisi geçmiş. Ama kim? Ne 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 ne? O yeşil şey ne? Hiç kimse bilmiyor. Hmm. Hmm. <gasps> Oh, şey, bunu hatırladım. Hatırladım. I remember this bro. Evet, küçülüyorduk, mükemmel. Benim üstümden geçmez ki. Ben kaçarım.
<laughs> Yakalayamaz beni. Yakalayamaz ki. <laughs> Sıkıştım. Sıkıştım, yakalayabilir. Belki belki belki. Benden hızlı ama. Galiba. Korkmaya başladım. Benim üstümden geçer mi? Geçmez ya. Geçemez ki. Ben o kadar eskiden çok yavaştım. Bu benim üstümden geçer. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beni bir şey kovalıyor. Evet arkadaşlar. Beni yakalayamayacak gibi görünüyor. Zaten çok kolay. Baksanıza. Beni yakalayamaz. Evet arkadaşlar, bu sadece bir şakaydı, ölmedim. Zaten gerçek olamaz. Şimdi büyümem gerekiyor. Büyümem için de buraya gitmem gerekiyor. Ah, ah wow. Biraz büyük gibi görünüyor. Ben bir lava monkey iken herkes şuraya falan saklanıyor. Nefret ediyorum onlardan. Evet, forest güzel olmuş. Ee, peki Stump'ın üstüne ne gelmiş? Eskiden Stump'ın üstüne çıkamıyordum. Stump'ın üstüne çıkacağım diyordum ama yani çıkmıyordum. Ne diyormuş burada? Hiç okumadım. Sizinle okuyacağım. Winter has fully taken over with one snow. Freezing time. Aa, doğru, Ghost Reactor en son açılmıştı değil mi? Hemen gidiyoruz. Sinema. Open. Aç. Depart.
The Tool-O-Matic. Don't let inefficiency be your legacy.
Ee, gözleri. Çok... Hey! Kapıyı açın. Kapıyı açın ha. Ha. Um, tamam, geri yukarı gidelim. Şu şeyi tekrardan bakmak istiyorum. Um, siteye gidelim. Hı. Gelmişiz. Gelin bakalım. Şimdi e, Mountains'e bakmak istiyorum. Ne yapmışlar? Çünkü genellikle oraya güzel şeyler yapıyorlar. Evet, şimdi. Oo, bak burası şimdiden güzel görünmeye başladı. Wow. Bir dakika, bir dakika oraya çıkmam gerek. Oha, burayı güzel yapmışlar ha. Burası çok iyi de ben kodumdan mı çıktım? Şuraya bakın. Damn. Çok iyi yapmışlar burayı. Baksanıza. Tamam, şuradan kayalım hemen. Ah, ah buraları hatırlıyorum man. İlk harbiden yapmaya çalıştığım video da yılbaşıydı ama böyle değildi. Hemen şuradan çıkalım. Geçelim.
Ee, ee, Tamam tamam tamam. İyiyiz, hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuz burada sonda, e, sona erdi. O yüzden videoyu izlediğiniz için thank you. Görüşürüz. Abone ol, like at. O kadar. Bu, bunu istiyorum. Abone ol. Subscribe.